Değerli arkadaşlar, iyi günler. Yeni bir konuyla karşınızdayım. Bu konu biraz teknik gelebilir. Ancak çok önemli bir konu. Sonucu itibariyle çok önemli bir konu. O yüzden mutlaka dikkatle dinlemenizi istiyorum. Özellikle bilgisayar mühendisliği öğrencilerin bu konuyu çok iyi bilmesi lazım. Developer olmak isteyenlerin bu konuyu çok iyi bilmesi lazım. Evet, hızlıca başlayalım. Şimdi konu mutable class, immutable class. Ve bunun oluşturduğu aslında mutable immutable olması değil bizi doğrudan ilgilendiren pass by value, pass by reference olması. Bu metotlara verileri gönderdiğimizde o verilerin değişip değişmeme durumuyla alakalı bir konu. Oldukça önemli. Ancak bunu kavrayabilmek için de mutable, immutable meselesini önce anlatmam lazım. Hızlıca o konuyu size anlatayım. Şimdi memory çizeceğim bir tane. Memory'de şu tip verilerimiz olduğunu düşünün. Buradaki memory adreslediğimizi düşünün. Her birinin bir veri tuttuğunu düşünün. Her bir alanın. Ben bir değer atadığımda, yani bir variable tanımladığımda, örneğin int a eşittir 10 dediğimde bu geliyor bana hafızada bunu bir yere yazıyor. Geliyor mesela şuraya yazıyor. Şu a değeri aslında şu 10 sayısını tutmuyor arkadaşlar. Bunun yerini tutuyor. Siz daha sonra gelip int b eşit 10 dediğinizde bu da burayı gösteriyor. İkisi aynı yeri gösteriyor. Yani hafızada ikisine tek yer ayrılıyor. A değeri de burayı gösteriyor, B değeri de burayı gösteriyor. Sonra siz gelip A artı artı deseniz mesela, yani A'yı 11 yapsanız, bir arttırsanız, A'nın buradaki değeri, şuranın değeri değişmiyor. Ne oluyor peki? Başka bir yere 11 yazıyor. Ve şu A artık orayı değil de şurayı değil de burayı gösteriyor. Bu değişmediği için, buraya geldiği için buna immutable class diyoruz. B nereyi gösteriyor? B burayı göstermeye devam ediyor. Peki. Bir tane de mutable örnek verelim. Bir tane string builder tanımlayayım. String builder S1 olsun. Bir tane daha tanımladım. String builder S2 olsun. Eşittir new string builder diye tanımladık. S1'in içerisine append dedim. Veya append dedim. Tamam. Append dedim. AA dedim. AA'yı ekledim. Diyelim ki şuraya geldi, AA yazdı. Şimdi bu burayı gösteriyor. Bir tane de geldim S2 dedim. S2 eşittir S1 dedim. Şimdi bakın çok tehlikeli bir iş yaptım ben. S2'ye de geldim buraya gösterdim. Şimdi burada şuraya gelip bir append daha yapayım. S1 append Diyelim ki B olsun. Bir B ekledim buna. Şimdi ne olacak bu? A, A, B olacak. A, A, B olacak. Bu immutable'daki gibi olsa ne olurdu? Başka bir yere geçerdi ve S1 burayı gösterirdi, S2 burayı göstermeye devam ederdi. Ama bu mutable class. String builder bir mutable class. Şimdi aradaki farkı göreceksiniz. String builder gider burayı AA'yı AAB yapar. Yani ayrı bir yere yazmaz. Burada değiştirir. İşte burada değiştirdiği için siz S1'i değiştirdiğinizi düşünürken aynı anda S2 de değişmiş olur. İşin kritik noktası burası. Immutable class'lar bu şekilde çalışırken mutable class'larda siz bir variable'a diğer variable atayıp referanslarını eşitlediğinizde buranın da birini değiştirdiğinizde diğerini de değiştirmiş olursunuz. Şimdi bununla ilgili örnekler yapacağım size ve canlı olarak bunların ne olduğunu göstereceğim. Öncelikle mutable class'ımız ve immutable class'ımız nedir? Hangi class'larımız mutable'dır? Hangisi immutable'dır? Bir, collection'lar mutable'dır. Yani array list'ler, linked list'ler, queue'lar, set'ler bunlar immutable'dır. Map'ler immutable'dır. Array'ler, bu int, string ile tanımladığımız array'ler mutable'dır. String builder, string buffer mutable'dır. Hatta biz kendimiz bir class oluştursak, o class'taki variable'larımızı tanımlasak o class'tan oluşturduğumuz obje mutable'dır. Peki immutable nelerdir? Wrapper class'lar, string, primitive variable'lar. Bunlar da immutable class'lar. Bu immutable class'lar bizim klasik kullanımlarımızda hiçbir sorun bize oluşturmaz. Gayet güzel kullanılır. Ama mutable'larda eğer bilmiyorsak bir takım sorun yaşarız. Biliyorsak da çok büyük avantajları var. Şimdi bir tane variable tanımlayalım. Int n1 olsun, number 1 eşittir 10. Cout system nokta identify hash code. Şimdi bununla ben buranın adresini alıyorum arkadaşlar. Hafıza adresini alıyorum n1'in. Sonra bir tane de n2 yapıyorum. Int n2 eşit 10. Sonra da n2'nin hafıza adresini yazdıracağım. Şimdi bir run edelim bakalım. N1 de 10, N2 de 10. Ha, şurada N1 yazdırmışım. Pardon arkadaşlar, düzeltiyorum. Hemen run ediyorum tekrar. Evet, bakın ikisi aynı adres. Gördünüz mü? Hani okla gösterdim ya. Birine 10 atadım. Her iki variable da aynı yeri gösterir dedim. Peki bunun birini değiştirince diğeri değişir mi? Hayır. Çünkü birini değiştirdiğim zaman o değiştirdiğimin hafızadaki yeri değişir. Yani şu N1'in numarası buradan kalkar başka bir şey olur. Mesela şurada yapalım o işi. Şunu şuraya alayım şöyle. Evet, tekrar run edelim, aynı olduğunu görelim.
Bakın şimdi N1'i değiştiriyorum. Böyle işlem yapmadan önce bir kodlarını yazsın N1 ve N2'yi. Sonra işlem yaptıktan sonra bunları bir daha yazdıralım. N1 eşittir N1 artı 5 mesela. Bakalım ne oldu referanslar. Şimdi bakın başlangıçtaki referanslar şunlar. Sonra geldim N1'in N1'e 5 ekledim. N1'e 5 eklediğimde N1'in referansı değişti. Yani hafızada var olduğu yer değişti, başka bir yere gitti. Ancak N2 hala aynı yeri göstermeye devam ediyor bakın. Ben yeni bir variable tanımlasam, ona da 10 atsam o da gelir bana yine bu adresi gösterir. Dolayısıyla N1 eşit eşit N2 diye if'te kıyasladığımızda aslında değerlerin değil referanslarını kıyaslıyoruz. Çünkü aynı yerdeki verileri kıyaslamış oluyoruz. Stringlerde bu bir miktar daha farklı. Stringler de bunun gibi yine immutable class. Ancak bu konuda bir farkı var. Onu göstereceğim. Şimdi bu örneği bir de stringle yapmak istiyorum size. Şimdi bakın yine geldi referans oraya verdi. Aynı yeri verdi referans. Çünkü programı yeniden run ettik. Daha sonradan gelip A, N1'i değiştirdiğimizde N1'in olduğu yer değişti. Yine aynı mantık. Yalnızca burada dikkat edilecek bir konu var. O da şu. Şimdi ben şurada if şu değişikliği yapmadan önce her ikisi de AA iken if AA N1 eşit eşit N2 diye kullanamam stringlerde biliyorsunuz. Çünkü bu doğru kabul edilmez. Cout eşittir diyelim. Bakalım eşittir verecek mi? Else eşittir diyelim. Şimdi burada bir şey anlatmak istiyorum size. Bakın eşittir diye yazdı şurada. Gördünüz. Oysa böyle kontrol edilmezdi ama kontrol ettik. Çünkü şu anda bir problem yok arada. Referansları aynı. Ama şöyle olsaydı, bunu böyle deseydim. Sonra n2 eşit n2 artı a deseydim. Bu integer'daki gibi gidip aynı yeri göstermez. Aynı yeri göstermediği için farklı bir yeri gösterir. AA olur ve farklı bir yeri gösterir. Farklı bir yeri gösterdiği için de şurada her ikisi de AA olmasına rağmen N1 AA, N2 de A, sonra A ekledik. O da AA oldu. Şimdi yazınca göreceğiz her ikisinde AA olduğunu. Tabii şu değişikliği yapmadan bakalım ki AA olduğunu görelim her ikisinin de. Farklı referanslar olduğunu görelim yani. Ve eşitin eşit değil olduğunu görelim. Bakın şimdi eşit değildir dedi. Çünkü ikisini farklı referans verdi. Bu yüzden stringleri bu şekilde eşitliğini kontrol etmiyoruz. Bunu da antiparantez burada söylemiş oldum. Oysa ben buraya equals deseydim bildiğiniz gibi Buna eşittir cevabını bize verecekti. Eşit değildir değil, eşittir diyecek. Bakın her ikisi de AA olmasına rağmen eşit değildir dedi. Çünkü stringler o şekilde kıyaslanmaz. Bunun da nedenini burada göstermiş olduk. Bu işin bu kısmı tamam. Durumu bir de string builder'da görün. New string builder. Bir tane de N2 tanımlayalım. Sonra N1'e bir şey ekleyelim. N1.append. Zaten bakın N1.append diyorum. Buraya bir şey ekleyeyim. Ne diyelim? Hasan olsun. Şimdi N1.append Hasan'ı ekledim. Geriye göndermedim. Geriye göndermememe rağmen N1'i Hasan'ı N1'de kabul edecek. Print edip bakalım kabul ettiğine. N1 Hasan. Bu tabi string builder'ın metodunu kullandım burada. Kendim de metot ürettiğimde bu durum aynı. Onun örneklerini yapacağım birazdan. Bakın N1 Hasan olarak yazdı. Şimdi bakın kritik konuyu anlatıyorum. Buradaki kritik konu. N2 eşittir N1. Bakın şurada ben run'u run ettim. Buraya bir referans atadı. Şunu çalıştırdım. Buraya da bir referans atadı. Şurada referanslarını görüyoruz. Bu referansları şunları kopyalıyorum. Ctrl C. Şurada da yazdırayım o referansları. Referansları yazdırayım. Sonra N1 eşittir append Hasan dedim. Sonra N2 eşit N1 dedim. Şimdi referanslar ne olacak bakın. Hafızadaki yeri. Bakın. Buraya hafızada bir yer ayırdı. Sonra buna da bir yer ayırdı. Sonra buna bir ekleme yapmama rağmen N1'in hafızadaki yerini değiştirmedi. Bakın ekleme yapmama rağmen değiştirmedi. N2'nin hafızadaki yerini değiştirdi. N2'de ne yaptım? Şu N2 eşit N1 dedim ya. N2 gitti, N1'in olduğu yeri gösterdi. Bakın N2'ye ne yazdı? Hasan yazdı. Neden? Eşit dedim değil mi? Tamam. Şimdi kritik noktaya geliyorum. Şurada N1'e geliyorum. Bir append daha yapıyorum. Hasan Bey. Boşluk Bey. Şimdi ne olmasını bekliyorum ben? N1'in Hasan Bey, N2'nin Hasan olmasını bekliyorum. Ama öyle olmayacak. N2 de Hasan Bey olacak. Gördünüz mü? Ben N1'i değiştiriyorum. N2 de değiştiriyor. Değişiyor. Neden? Az önce anlattığım şeye tekrar odaklanın. Demiştim ki hafızada N1 burayı gösteriyor. N2 eşittir N1 dediğim anda N2'nin de burasını göstermesini sağlıyorum. Ben buraya Hasan girmiştim. Daha sonra ben Hasan'a Hasan Bey yaptığım zaman bunu başka bir yere yazmıyor. Değişikliği burada yazıyor, yapıyor. Ve benim N2'm de buraya gösterdiği için aynı anda N2 de değişmiş oluyor. Dolayısıyla buna çok son derece dikkat edin. Yani bir string builder'da bunu buna eşitlemek böyle tehlikeli bir şeydir. Diğerinde artık onunla beraber hareket etmesini sağlarsınız. Hiç değişmez. Ta ki yeniden new yapana kadar. Variable'lardan bir tanesi new yaparsanız referans değişir ve durum yeniden düzelir. Şimdi devam edelim. Bunu gösterdikten sonra. Yani burada N2 eşit N1 dedikten sonra ben N1'e bir şey eklediğimde N2'ye eklemememe rağmen eklenmiş gibi çalıştı.
Bu dizilerde de bu şekilde arkadaşlar. Dizilerde de böyle eşitlik yaparsanız aynı sorunu yaşarsınız. Şimdi esasen metot bizim buradaki işimize yarayacak kısım. Esas olayın kritik, bizim günlük hayattaki kod yazarken esasen ihtiyacımız olan yere geliyoruz şimdi. Önemli yere geliyoruz. Bir tane variable tanımlayalım. Bu variable'ımıza da bir şey atayalım. S1 başlangıç değerini atayabiliriz şuraya. Hasan. Sonra bir metot yazalım. Metot 1 dedim adına. Ve bu metoda bu S1'i yollayalım. Bir geri dönüş tipi yok metodun. Bir tane de integer diye tanımlayalım. O da sayı olsun. Bunu da bir metoda atalım. O da metot 2 olsun. Sonra şunu da cout sayı ve cout S1 yazalım. Şimdi şu metotları bir create edelim. İki tane metot oluşturdum. Şu metotta sayıya gidiyorum. Sayı eşittir sayı artı 10. Şurada gidiyorum. S1 nokta append. Buna da bir şey ekliyorum. Bey. Şimdi ne olacak bakın. Aynı işlemi bir int için yaptım. Bir string builder için yaptım. Diğer bir deyişle bir tane immutable class, bir tane mutable class'la ilgili yaptım. Şimdi ikisindeki farkı göreceksiniz. Sayıyı buraya 10 olarak yolladım. Burada sayı arttı ama bana bir şey göndermedi. Bana bir şey göndermediği için şuradaki sayıyı 10 diye yazmaya devam edecek. Yani run ettiğimde bunu 10 yazacak. Ama bu immutable class değil, mutable class olduğu için metoda gönderdiğimde metoda referansı gittiği için ve o referansındaki veriyi ben değiştirdiğim için buradaki veri de değişmiş olacak. Bakın run edeyim, göstereyim. Gördünüz mü? Ben oraya Hasan'ı gönderdim. Bana geri döndürmemesine rağmen Hasan Bey oldu. Burada kafa karışıklığını bir miktar önlemek için bakın şurada S1 değil de SS olsun şurası. Yani bunun ismiyle bir alakası yok. Onu söylemeye çalışıyorum. Ben buraya veriyi SS adında da göndersem yine aynı referansla yolluyorum. Referans aynı. Dolayısıyla şimdi run ettiğimde yine burada Hasan Bey yazdığını göreceksiniz. Yani yukarıdaki veri de değişiyor. Dolayısıyla metoda bir string builder gönderirken o string builder metotta değişecekse, bakın o string builder metotta değişecekse gönderdiğim yerde de, yani metodu çağırdığım yerde de değişir. Yani burada da değişir. Ancak istisnası ne? Eğer bu SS'nin Burada bir işleme aldım. SS'yi bir yerde yazdırdım atıyorum. Daha sonra bir işlem yaptım ama değişiklik yapmadım henüz. Değişiklik yapmadan ss eşittir new deyip yeniden referans atarsam buna, o zaman adresi değişeceği için benim eklediğim bu bey burayı ilgilendirmez ve burada Hasan olarak kalır. Run edelim, onu da görelim. Evet, Hasan olarak kaldı. String builder örneğini yaptık. Şimdi bir tane de dizi yapalım. Dizi örneğiyle bu işi anlatalım. Aynen string builder'la aynı meseleyi orada da göreceğiz. Şöyle bir tane metodumuz olsun. Metodumuz bir tane dizi tanımlayalım. Array, array list ikisi de olur. Map tanımlasam yine aynı. Yani şuradakilerin hepsi için aynı bu arkadaşlar. Collection'lar, array'ler, map'ler, string builder, string buffer ve kendi oluşturduğum obje. Kendi oluşturduğum obje ile ilgili de bir örnek yapayım bundan sonra. Dizimizin adı list olsun. Şurada yazdıralım array listemizi. Cout list. Sonra bu listemizi metoda yollayalım. Metoda gelsin. Nerede metodumuz? Şu metodda işim kalmadı. Onu kaldırıyorum. Şuraya array list. Array list tanımladım. Ss adında bir array list tanımladım. For i eşit 1'den 10'a kadar array liste bir şey ekleyelim. Ss.add i çarpı i. İ kareler oluşturan bir şey ekledim. Şimdi şu liste bakın metoda yolladım. Geri dönüş almadım. Yani veriyi geriye almadım. Veriyi geriye almamama rağmen verinin geri geldiğini göreceğiz. Az önce string builder örneğinde olduğu gibi. Yani ben buraya gönderdim. Normalde bunun değişmemesini beklerim burada ama bu değişecek. Bakın şimdi. Benim başlangıçta dizim boş. Oysa buraya gitti, dizi doldu ve geldi. İşte bu class'ın mutable olduğundan dolayı bu bu şekilde çalışır. Metoda yolladığımız veriler bu şekilde değişir. Ama ds eşittir new array list ve onu yeniden refer edersem o zaman benim listem orada değişmez. Boş bir şekilde kalır. Gördüğünüz gibi. Evet. Son olarak kendi oluşturduğum bir obje yapayım. Bir class oluşturdum. Bu class'a şöyle person diye bir class oluşturdum. Burada a diye bir variable var sadece. Basitçe hemen onu bir anlatayım. Aynı örneği bir de bunun için yapacağım kısacası. Person class'ından pp diye bir nesne oluşturdum. Bu oluşturduğum nesneyi metoda yollayacağım. Yollamadan önce Pp.a eşittir 10 dedim. Şurada gelip bunu yazacağım. Cout pp.a. Normalde ne yazmasını bekliyorum? 10 yazmasını bekliyorum. Metoda gitsin bu. Evet, metoda gitti. Şimdi metoda gittiğinde ben geldim burada. Ss olarak göndermişiz. Ss.a eşittir ss.a artı 10 dedim. Şimdi bakın run ediyorum. Aynen dizilerde olduğu gibi metottaki değişiklikler burada da geçerli olacak. Bakın 20 oldu. Bu mesele, bu kendi oluşturduğumuz objelere veri alırken bunları bir diziye aktaracağımız zaman hep verileri alıp diziye aktarmadan önce, veri almadan önce, yani verileri buna atamadan önce hep şunu öneririm size. Ss eşittir new person. Her seferinde bunu der veriyi öyle aktarıp oradan diziye geçersiniz. Bunu kullanmayı unutmayın. Bu başınıza çok bela açar. Tabii ki şunu düşünebilirsiniz. Hani ben bunu metoda yolladım. Metotla sıfırlayacaksam niye yollayayım ki? Şunun anlamı kaldı. Burada yeniden tanımlarım. Evet, haklısın. Ama mesela önce bunu kullanacaksınızdır. Yani değişiklik yapmadan kullanacaksınızdır. Sonra olabilir. O zaman kullanabilirsiniz. Evet. Konunun özü bu arkadaşlar. Hatta bunun günlük hayatta kullanımıyla alakalı bir örnek daha vereyim. Bir tanesini şeyde gördük, append'de gördük. Bir de mesela collection'da göstereyim size bunun günlük hayattaki kullanımını. Hani bizim oluşturacağımız metotta değil de Java'nın kendi metodundaki kullanımını. Bir array listimiz var şimdi. Array list. Tanımını yaptım. Bakın şimdi. Bunu sıralarken ne yapıyordum? Collection nokta sort diyorum, değil mi? List. Şimdi ne oluyor bu? Collection sort'a gidince sıralanıyor. E bana geri göndermiyor. Bana geri göndermemesine rağmen sıralanıyor. İşte bu mutable olduğundan dolayı. Yani metoda veriyi gönderiyorum. Metotta veri değişiyor. Bana veriyi göndermemesine rağmen benim burada da veri değişmiş oluyor. Evet. Mutable, immutable, pass by value, pass by reference olayı budur arkadaşlar. Önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Umarım sabırla dinlemişsinizdir. Abone olur, beğenir, yorum yaparsanız destek olmuş olursunuz. Daha sonraki konularda görüşmek üzere. Sizlere iyi günler diliyorum.